Seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Erdoğan kazandı, Kılıçdaroğlu kaybetti.
Allah'ın izniyle, evet evet.
Evet, memnunuz diyorsunuz.
Çok memnunum. Rabbim onunla birlikte olsun, başka bir şey demiyorum.
Evet, niye Erdoğan'ı tutuyoruz? Niye bu kadar seviyoruz peki?
Bilmiyorum vallahi <laughs> onu ya, içimdeki sevgiyi yani belki babamı o kadar sevmiyorum onu sevdiğim kadar, öyle diyebilirim.
Erdoğan'ı.
Erdoğan.
Neden? Vardır bir nedeni illaki.
Sonuna kadar. Ölümüne kadar öyle diyeyim. Yani şu an dese ki e, benim uğruma ölür müsün, ölürüm. Yani bilmiyorum yani o da Allah'ın verdiği bir sevgi işte. Yani. Allah Rabbim bunlardan geri koymasın. Bak çarşıda kriz var, kriz var diyorlar. Şu döviz bürolarının altınlarının oralara bir gidin bakın. Bu nasıl bir kriz? Yani bu nasıl?
Evet, yok mu kriz?
Hayır, kesinlikle. Hiçbir şekilde kriz yok. Öyle bir şey yok yani.
Evet.
Ama bizim halkımız takmış e, aklına bir kriz. Gidiyor ama hiç öyle bir şey yok yani.
Evet, dolar yirmi dört yirmi beşlerde işte euro, dolar kuru, altın çok çıktı. Bundan vatandaş etkilenmeyecek mi?
Bence etkilenmeyecek, daha da güzel yerlere gidecek. Ben ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Nasıl olacak o? Hem yükselecek hem.
E, iki yıl öncesine kadar ben altın alamıyordum. Şu an gayet rahat bir şekilde alıyorum. Öyle oluyor işte, nasıl oluyor bilmiyorum.
Evet, nasıl oluyor bu?
Demek ki gelirimiz yükselmiş. Ha, gidere göre gelir yükselmiş demek ki. Ben öyle diyorum yani. Bak diyorum bir yıl öncesine kadar, bir buçuk yıl öncesine kadar benim altınım yoktu.
Evet.
Şimdi Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Altın yükseldikçe biz altın alıyoruz. Demek ki ne? Bizim de gelirimiz yükseliyor.
Yanlış anlamayın. Şimdi bunun altına diyecek ki tabii partiden nemalanıyorsunuz ya da işte hükümetten nemalanıyorsunuz diyecekler size. Yani benim düşüncem değil ama.
Hayır, benim demek istediğim şu, demek ki ülke güzel bir yerlerde. Ben onu sana demeye çalışıyorum.
Ne abi?
Yani güzel.
Maaşlar kaldı ta iki bin, iki binin altında kaldı kardeşim ya.
Gayet iyi vallahi abi.
iki binin altında kaldı.
Şu an gayet Türkiye iyi durumda Allah'ın izniyle.
Nasıl sekiz milyar, on milyarla geçin de göreyim seni bir.
Nasıl iyi abla? Ben asgari ücretle çalışıyorum. Yatalak annem var.
Evet.
Geçin de göreyim.
Bakamıyorum.
Yatalak annen maaş alıyor mu rahatlıkla?
Almıyor.
Aa, aa ya yalan yapma Allah aşkına, gayet de alıyordur annen.
Almıyor. Almıyor.
Yemin etsene.
Vallahi almıyor ya. Vallahi almıyor.
Maaşları alıyorsunuz Allah'ın izni, hiç öyle bir durum yok yani, alıyorlar
Allah çarpsın almıyor.
Evet.
abi.
E
Ee, şu an durumu en iyi alan bile e, devletten yardım alıyor.
Sekiz buçuk milyar maaş alıyorum. Al. Evim kira.
Durumu iyi olan bile alıyor. Devlet onu bile şey yapıyor yani şu an.
evet.
Veriyor veriyor. Benim durumu iyi olmayanlar da tanıdığım çok var. Devlet bakıyor onları.
Ablacığım, ablacığım seni çağırıyorlar.
Şu an altın aldı başını gitti.
Evet.
Ben yarın bir gün
Kim çağırıyor abi?
Peki hanımefendi.
nasıl evleneceğim?
Sen git o zaman, bir kim çağırıyorsa beni. Benim yerime sen git.
Evlenemez. Aa evli adam diyor evlenemez.
Boş verin. Peki Kılıçdaroğlu kazansaydı ne olacaktı?
Yandıydık o zaman. Ben ne yapacaktım biliyor musun? Yemin ederim size. E, kuzenim var Avrupa'da. Direkt beni Avrupa'ya çağır diyecektim.
Erdoğan
Kılıçdaroğlu kazansaydı.
Durmayacaktım. Yemin ederim durmayacaktım Türkiye'de. Yemin ederim size diyecektim yerime ne yap ne et, bizi ailece oraya al.
Evet.
Tek diyeceğim kelime buydu yani.
Niye peki? Yani bu ön yargıdan dolayı mı yoksa yapılacak bir şey mi?
Ön yargıdan değil. Ben e, yani bilmiyorum.
Türkiye'miz çok güzel yerlerde yani ben öyle görüyorum. Ya görmeyenler var, saygı duyuyorum. Ben kendi açımdan konuşuyorum.
İşte vatandaş da ev alamıyoruz, kredi çıkmıyor, evlerin fiyatı arttı, araçlar
Evimde var. Bak bir sene, iki sene öncesine kadar evimde yoktu, arabamda yoktu. Şu an evimde var, arabamda var, altınım da var. Gelirim yükseldi yani hani kötü durumda değiliz, onu anlatmaya çalışıyorum. Ama ne var? Şükürsüzlük var. Yani e, insan olarak şükürsüzüz maalesef. Biraz şükrümüz olsa zaten güzel yönlerde görürüz.
hallolacak diyorsunuz yani, şükrü olsun.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Rabbim var, her şey var. Demek ki Rabbim hakkımızda hayırlısı buymuş ki tekrar onu başımıza getirdi. Bir de o açıdan bakarsak eğer.
Kabinede değişiklik oldu. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Oraları pek bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sadece Erdoğan'ı biliyoruz yani.
Sadece Erdoğan benim için var. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah daha da güzel olur.
Amin inşallah.
Sağ olun.
Ben Kılıçdaroğlu gelseydi gel, bir şey diyemem ama e, şahsen benim gönlüm Mansur Yavaş'tan yanaydı.
Hmm, aday yanlıştı yani.
Evet.
E vatandaş burada Mansur Yavaş'ı da beğenmiyor.
Niye?
Yani çalışmıyor, evlere su bastı, yollar, köprüler suda, sudan geçilmedi diye.
E, su basabilir yani, olabilir o e, bir sefer su bastı diye bir insanı e, tam anlamıyla çalışıp çalışmayacak diye yargılayamayız ki.
Evet.
Yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Buyurun abim, devam edelim.
Hemşerim sen şeyi söyledin, Mahsun Yavaş'ı söyledin. Ben bir Elazığlıyım.
Evet abim.
Şimdi Ankara, Ankara'ya gelip geçen belediye başkanlarına saygı duyarım, ayrı konu. Ama Mahsun Yavaş'ın ne hırsızlığı çıktı, ne yoksulluğu çıktı, ne bir şey çıktı, ne oyuncağa oyuncağa para verdi.
Evet.
İşte ben okumamışım da, kültürüm de yoktur. Ama Mahsun Yavaş dursa da dört dörtlük bir insandır hemşerim.
Evet.
Kime söyleyeceğim?
Vatandaşın yağışlardan sonra bir eleştirisi oldu abim. Yani seller oldu, vatandaşın evine sular doldu.
Şimdi tamam ha. Ha, ha sen su dedin, şimdi bunlar hepsi işte bu sudur, afettir, hepsi Cenab-ı Allah'tan inançlı, Allah'tan gelmişler. Şimdi bir su gelmiş de bir basmış da bir lava işte ki logar dosyada dolmuş, hadi bunu incelemeye anlamı yoktur.
Evet.
Onu da giderir de birimlere bildirse giderilir o.
Evet, önümüzde yerel seçimler var abicim. Yerel seçimlerde ne olur? Yine AK Parti'nin başarısı mı olur? Yani Mansur Yavaş kalır mı dersiniz?
Şeye dersin, belediye mi?
Evet, evet.
Valla Mahsun Yavaş'ın ben bildiğimce bir Elazığ çocuğu olarak Ankaralılar seviyor. Sevmese zaten çıkartmaz.
Evet.
Ha, ona AK Parti'ye geldiği zaman AK Parti de düzgün insanları çıkarsa AK Parti de alabilir.
Evet.
İşte söyleyeceğim bu
Karşısındaki adaya bağlı diyorsun.
adaya bağlıdır da. Bak mesela aslında reisimizde reisimizin de ilk dönemdeki başkanlığı çok güzeldi de Erdoğan'a. Ama bu sonunda ne olduysa da çarklar kırıldı biraz.
Evet, yine tercih etti ama vatandaş.
İnşallah döne eski dönemine döne. Eski dönemine. Saksan bak ben emekli olamadım. Bak emekli olamadım.
Ben istesem Erdoğan'a ne ki reisimize de ulaşmak istesem ulaşamıyorum. Ha şimdi bundan sonrası hangisi benim derdimi anlarsa da ben onu de, de, gümür gümür onun yanındayım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Buyurun abi, sizden de alalım.
Kardeş bu Mansur Yavaş altyapı değilsin de Cumhuriyet'ten beri yapılmamış bir iş. Ta ya neyse vatandaş değil, tamam vatan.
Ben demiyorum abi, vatandaşın eleştirisi.
Her tarafa tuttular, gecekondu imar planı yapılmadı. Mansur ne yapsın, dört sene oldu. yirmi beş senedir Melih Gökçek ne etti? Parsel parsel sattı değiller.
Evet.
Doğru.
dört sene değiştirmek için yeterli bir süre değil mi abim?
Kimin? Yok hayır, Mansur Yavaş dürüst namuslu bir adam, açık ihale yapıyor.
Mansur Yavaş'ın mesela.
Öyle gizli çıktı işleri yoktur. Biz memnunuz o adamdan.
Evet.
Yok, dürüsttür adam.
Ha hiçbir şey diyemezsin. Hırkıza hırkız diyeceksin. A K P'nin de son döneminde cıvıttı. Kusura bakma ya.
Ben bir şey söyleyeceğim hemşerim.
Buyurun abicim.
Şimdi bizim Türkiye Cumhuriyetimizde eğer geçmişe döndüğümüzde Fatih Sultan Mehmetler nasıl ben bu askerimle dünyayı fethederim derse dürüstlük vardı.
Öğrencilere kredi veriyor. Ucuz su veriyor. Ne yapacak?
Şimdiki siyasilere de ben diyorum ki de ben bir doğunun adamı olarak bütün siyasetçilere dürüst olun, hırkız olmayın, çalmayın, milleti düşünün, fakiri, fukarayı, herkesi düşünün. Herkese eşit haklar şey edin. Birisi bir köşede bakıp da, da bir gariban ki bir yerde ezilmesin, evine ekmek götürmeyen insanlar var hemşerim.
Evet.
Yuvalar dağılıyor.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Gel dedeciğim, sen ne yapalım gel. Dede kaçtı. Buyurun abi, size de soralım.
Sen kafanı yorma. E, millet işini bilir. Yerel seçimlerde sen o yerini bulur.
Tabii ki canım. Buyurun. Kim olur dersin abi?
He?
Kim olur?
Ben bilmiyorum. Halk bilir onu.
E halksın işte.
Ha, halk bilir. Herkes bilir işini gönderir. Ne zaman yayınlanacak seyredeyim.
En yakın zamanda diyelim. Buyurun hanımefendi, size soralım.
Hangi kanalda?
YouTube kanalıyız. Size soralım. Açıkçası vatandaşın nabzını yokluyoruz. Biliyorsunuz son dönemde dolar, euro, altın bayağı fırladı seçimden sonra. Ne bekliyor vatandaşımızı? Niye böyle oldu diye soruyoruz.
Ne soruyorsun?
Seçimi de geride bırakmışken.
Ne? Sen söyle. Ben bir şey diyemem şimdi. Vallahi ne bekliyor?
Her şeyi bekliyoruz.
Orası.
Evet.
Hayırlısı, her şeye hayırlısı olsun. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.